Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte laroxyl nedir, ne için kullanılır, yan etkileri nelerdir gibi sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. İlacın etken maddesi amitriptilindir. Tilinin hidroklorürdür. Laroxyl 25 mg draje beyinde dengesiz hale gelerek depresyona sebep olabilecek kimyasalları etkileyen antidepresan bir ilaçtır. Depresyon belirtinin giderilmesinde özellikle endojen depresyonun tedavisinde kullanılır. Nedir, ne için kullanılır yanıt verdik. Yan etkileri konusunda içerisindeki etken maddelere karşı bir zafiyetiniz olabilir. Kullanmadan önce doktorunuza danışmakta ve reçetesini okumakta fayda var. Bunun dışında kesinlikle doktorunuzun belirttiği şekilde kullanın, dışına çıkmayın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.